Shiba protocol sıfır nokta altmış beş sentten listeleme haberini yakında duyuracak. Peki hangi borsada listeleyecek? Bu merakla bekleniyor. Beni videoyu ileriye sardırmadan mutlaka sonuna kadar izleyin. Soracak olduğunuz tüm soruların cevabı şu an bu videoda mevcut olacak. Önce Shiba protocol MetaMask cüzdanından nasıl alınır bunu göstereceğim. Sonrasında ise Shiba protokolün listeleme haberinden, listeleme fiyatından ve çok çarpıcı bilgileri sizlere bu videoda aktaracağım. Videonun açıklamalar kısmındaki linki kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra bakın sağ alt tarafta tarayıcı bölümü var. Tarayıcı butonunu görüyorsunuz. Buradaki butonu tıklıyorsunuz. Şu an ben MetaMask'ın tarayıcı bölümünden Shiba protokole girdiğim için, tamam mı? Tekrar yeni bir sayfa açmıyor ama sizin için şu an çıkış yapıyorum. Tekrar MetaMask cüzdanıma giriş yapıp göstereceğim. Hemen çıkalım. MetaMask cüzdanıma şu anda giriş yapıyorum. Girişimizi gerçekleştirdik. Bakın sağ alt tarafta tarayıcı bölümü var. Buraya tıklıyorsunuz. Karşınıza bu şekilde sayfa geliyor. Ben Shiba protokole girdiğim için üst tarafta arama motoru var. Bunu buradan boşaltıyorsunuz. Kopyalamış olduğunuz adresi buraya yapıştırıyorsunuz. Tamam mı? Yapıştır. Git diyoruz. Evet, şu anda Shiba protocol ön satışına girdik. Aşağıya iniyoruz. Bakın aşağı indikten sonra Wallet Connection diyor. Yani cüzdanını bağla diyor. Eğer şuradaki ilerleme çubuğunu görmek istiyorsan cüzdanını buradan bağlaman gerekiyor. Cüzdanın bağla butonuna basıyorum ve bağladı. Gördünüz mü? Ben daha önce bağladığım için hemen bağladığını gösteriyor. Şu an yüzde sekiz tamamlanmış. Burası dolduğu zaman, yani otuz milyon adet token satış yapıldığı zaman listeleme süreci başlayacak. Ne kadarlık almak istiyorsunuz? Mesela şurada diyelim on B N B veya işte beş B N B veya bir B N B veya sıfır nokta bir B N B'lik almak istiyorsunuz. Ne yapıyormuş? bin elli iki S P O yapıyor. Veya işte on B N B'lik almak istiyorsunuz. on B N B'ye yüz beş bin iki yüz altmış S P O yapıyor. Buy S P O butonuna basarak alım işlemi yapabilirsiniz. Cüzdanınıza anında geliyor. Aşağı indiğiniz zaman Q R kodu var. Q R koduyla da alım işlemine devam edebilirsiniz. bir B N B ile on bin beş yüz yirmi altı Shiba protocol yani S P O yapıyormuş. Affiliate link diyor. Yani mobil üzerinden cüzdanı bağladığın zaman hemen anında referans kodlu linkin oluşuyor. Bu linki buradan kopyalayıp arkadaşına gönderirsen, arkadaşın bu link üzerinden alım yaparsa bak yukarıda gösteriyor. yüzde sekiz komisyon kazanıyorsun. Diyelim bir arkadaşın bin dolarlık alım yaptı. bin doların yüzde sekizi seksen dolar yapıyor. Bu seksen doları senin cüzdanına anında yansıtıyor. Bakın sıfır altmış beş sentten mutlaka listeleme yapacak. Bu sıfır altmış bile olmayacak. sıfır altmış beş sentten listeleme yapacak. Ha şunu da söylemek istiyorum. Olur olmaz ön satışlara katılmayın. Çok fazla Instagram'dan bana işte A tokeninin ön satışına katıldım, B tokeninin ön satışına katıldım. Hepsi kapattı gitti, param yok. Nasıl alacağım? Sevgili dostlarım, o paranın Üstüne soğuk su için sizden rica ediyorum. Öyle bilip bilmediğiniz tokenlerin ön satışına katılmayın. Piyasada çok fazla sahte tokenler var. Benim kanalımda görmüş olduğunuz, yani Engin Civanoğlu kanalında görmüş olduğunuz tokenlerin ön satışına katılmak istiyorsanız eğer gönül rahatlığıyla katılabilirsiniz. Bakın token kontrat diyor. Token kontrat adresine B N B göndermeyin. Paranız kaybolur. Token kontrat adresi cüzdanınıza eklemeniz gereken token adresidir. Yukarıda presale adresi yazıyor. Görüyor musunuz? Presale adresine direkt bu adrese B N B gönderirseniz karşılığındaki token anında cüzdanınıza yansıyacak. Bakın burada zaten belirtiyor yazıda. Görüyor musunuz şurada? MetaMask veya Trust Wallet cüzdanınıza direkt kontrat adresine B N B gönderirseniz tokenleriniz anında cüzdanınıza otomatik yansıtılacak diyor. Shiba protocol sıfır nokta altmış beş centten listeleme haberini yakında duyuracak. Peki hangi borsadan yapacak? Beklemede kalın. Bomba haberler yakında gelecektir.
Adadex ile ilgili de çok çarpıcı açıklamalarda bulunacağım. Bu ay sonuna doğru beklemede kalın. Adadex neden sıfır nokta doksan sentten listeleme yapmadı da sıfır nokta sıfır seksen dokuz sentten listeleme yaptığını size artık söyleyeceğim. Gerçekten şok olacaksınız. Sadece beklemede kalın.
Shiba protocol gerçekten çok güzel para kazandıracak. İster inan ister inanma. Listeleme yaptıktan sonra ben size demiştim diyeceğim.